Dostlar merhaba, hayırlı geceler, hayırlı akşamlar dilerim. Bugün bahsetmek istediğimiz konu sözleşmeli erlerle ilgili, isimleriyle ilgili arkadaşlar bir takım bilgiler vereceğiz. Daha öncelerden her zaman Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri hep sözleşmeli er ismini kullanarak alım yapıyordu arkadaşlar. Yani bu yıllarca yaklaşık 11-12 yıl boyunca hep böyle devam etti. Sözleşmeli er olarak isim kullanılan bu terim 12, 11, 12 yıl boyunca devam etti arkadaşlar. Yani bu zamana kadar devam eden sözleşmeli er isimiyle alım yapılan Kara Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri ileriki zamanlarda arkadaşlar bu konu yukarı taraflarda konuşuluyor arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Sözleşmeli erlerin ismi değişecek arkadaşlar. Yani sözleşmeli er yerine uzman er geçecek arkadaşlar yakın bir zamanda. Bu konu tartışılıyor arkadaşlar. Bu konu yakın bir zamanda karar verilecek ve %90 arkadaşlar artık sözleşmeli er isimli terim kaldırılacak. Uzman er ismi yayınlanacak. Yani arkadaşlar diyelim ki şöyle örnek vereyim. Kara Kuvvetleri sözleşmeli er alımı yaptı. Bunu sözleşmeli er alımı diye okumayacaksınız. Kara Kuvvetleri Komutanlığı uzman er alımı başlamıştır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Ve artık kimse kimseye hani sözleşmeli er, isme bak, şudur budur gibi kelimeler etmeyecek. Bu zamana kadar hep böyle şeyler oldu arkadaşlar. Yani binlerce kişi artık nasıl diyeyim sizlere, sözleşmeli erleri küçümseyen ve böyle devam eden insanlar zaten hayatta hiçbir başarıya ulaşamaz. Sizin iyiliğinizi isteyen kimse sizi aşağılamaz arkadaşlar yaptığınız meslekle. Yaptığınız meslek vatanımızı, milletimizi gururlandıran bir meslektir arkadaşlar. Yarın bir gün vatanımızı sizlere emanet edeceğiz. Dağlarda sizler koruyacaksınız. Vatanımızı, namusumuzu, her şeyimizi sizler koruyacaksınız. Her neyse arkadaşlar, yakın bir zamanda sözleşmeli er olan isim terimi arkadaşlar değişecek, yerine uzman er geçecektir arkadaşlar. Böyle bir çalışma yapılıyor, konuşuluyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle olumlu olacak ve bu isim değişilecek arkadaşlar. Her an her şey olabilir yani arkadaşlar. Sizlere gerçekten böyle güzel haber verdiğim zaman ben bile gerçekten mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani düşünseniz arkadaşlar, mantıklı değil mi ya? Daha güzel değil mi? Sözleşmeli er diyeceğimize uzman er alımı başlamıştır. Neredesin kardeşim? Ne görev yapıyorsun? Kardeşim uzman erliyim. Uzman erim. Bak ne güzel, dile bile yakışıyor değil mi arkadaşlar? Uzman er. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar yakın bir zamanda bu isim değişecektir. Yani %90 değişilecektir. Artık size verilen, hitap edilen bir isim O isim UZMAN ER olacak. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda Uzman Erim. En güzel isimdir bence arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizi, fikirlerinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. Bizler de sizlerin yorumunuza bakalım ve güzel yorumlarınızı okuyalım. Bakalım kaç kişi sözleşmeli er ismini, o terim ismini değişmesini isteyip UZMAN ER olmasını istiyor arkadaşlar. Herkes düşüncesini yazsın arkadaşlar. Şöyle bir durum da var arkadaşlar, hazır konuşmuşken. Şu anda mecliste kendi aralarında konuşan meclisler, milletvekilleri arkadaşlar sözleşmeli erlerin şöyle bir yasasının getirilmesini istiyorlar. Şimdi silah taşıma hakkınız arkadaşlar sadece Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda var. O da dağlık alanlarda görev tabancası diye bir isim var arkadaşlar. Sizler göreve gidersiniz, dağa çıkarsınız. Orada sizlere zimmetlenen beylik tabancası verilir arkadaşlar. Bunun eksik olduğunu düşündüler ve şöyle bir çalışma yapılıyor arkadaşlar. En azından milletvekillerinin arasında konuşulan, meclisin arasında konuşulan meclise çıkmadı, meclise sunulmadı arkadaşlar. Sadece aralarında konuşulan cümle şu. En azından bir sözleşmeli er adayı 3 yıl boyunca 3 yıl boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etsin ki 4. yılında beylik tabanca hakkı verilsin. Yani arkadaşlar sizlere diyorlar ki 3 yıl yapsın bu adamlar. Sonuçta Türk Silahlı Kuvvetleri de yani büyük bir kuvvettir arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hizmet edecek en alt statüsündeki normal eller bile olsa 3 yıl hizmet etsinler. 4. yılında beylik tabancası verilsin diye bir konuşma yapılıyor arkadaşlar. Şu anda aralarında konuşuluyor bu. Bunun da haberini vereyim arkadaşlar sizlere. Eksik bilgi olmasın. Umarım arkadaşlar bu yasa gerçekten çıkar. Şu an yüzümün terini görüyorsunuz gerçekten. Sizler için mücadele ediyorum arkadaşlar. Her zaman elimden geleni yapıyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar. Hayırlı geceler UZMAN ER kardeşlerim. UZMAN ER.